Sevgili dostlarım efendim, herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Efendim önceden böyle bundan 2-3 yıl önce böyle kitapları yanıma alır öyle başlardım YouTube videolarımı. O aklıma geldi, bunları böyle üst üste koyunca böyle başlamak istedim. Yine okuduğum kitaplar, okuyacaklarım ve yeni gelenlerle karşınızdayım. Yeni gelenleri görüyorsunuz efendim. Biraz sonra tek tek göstereceğim sizlere. İyisinizdir umarım. Yaz iyi geçiyordur. Çok sıcak bir havadan sesleniyorum sizlere. Yine balkondayım. Yine sesler, gürültüler, araba sesleri, çocuk sesleri, inşaat sesleri geliyor olabilir. Gelecek olabilir. Şimdiden bunun için kusura bakmayın diyorum lütfen. Çünkü dış çekimlerde, yani balkon gibi, sokak gibi dış çekimlerde bu tip şeyler olabiliyor. O yüzden şimdiden kusura bakmayın demek istedim. Evet, görüyorsunuz çok acayip kitaplar söz konusu. Çok güzel inceleme yazılarım yayınlandı. <laughs> Daha doğrusu insan kendi evladına kötü demez. O yüzden çok güzel diyorum ama çok kapsamlı inceleme yazıları yayınlandı. Onlardan da bahsedeceğim sizlere bugün yeni gelen kitaplarla beraber. Ve 4 tane kitabım var. Bu hafta size bahsedeceğim efendim. Instagram'da paylaştığım Jorge Amado'nun Tarçın Kokulu Kız. Çok ayrıntılı paylaşıyorum Instagram'da biliyorsunuz kitapları. Şeytanın Çalgıları efendim. Şikayet Sara Ahmet'ten. Ve paylaşmadım ama bugün bahsedeceğim bu kitaptan. Fikret Adil Garip Bir Tesadüf efendim. 4 kitapta Sel Yayınlarından. Bu arada ben yayın evi yayın evi gidiyorum biliyorsunuz. Derli toplu bir şeyler yapabilmek adına, derli toplu sunumlar yapabilmek adına size. Hani yayın eviyle ilgili de bir fikriniz olsun diye yayın evleriyle alakalı olarak aynı zamanda. Ve şunu da söyleyeceğim efendim, bugün cumartesi itibariyle çekiyorum ben. Ayın 28'i bugün Haziran'ın. 30 Haziran benim doğum günüm. Pazartesine denk geliyor. <laughs> Pazartesi YouTube'da olmayacağım için şimdiden söyleyeyim istedim. Sizinle paylaşayım istedim sevgili dostlarım. 49 oldum. Önümüzdeki sene 50. Zaman inanılmaz geçiyor. Efendim özel bir konuşma yapmayacağım. Belki 50 yaşına girerken yapabilirim ama onu da düşünmüyorum. Çok özel konuşmalar yapmayı. Sağlıklı olun, mutlu olun. Dilediğinizi yapıyorsanız özgürsünüzdür efendim. Onu da hemen söyleyeyim. Özgürlüklerinizin tadını çıkarın. Ve edebiyatı bırakmayın, kültür sanatı bırakmayın. Bu hafta hatta kültür sanat demişken mesela tiyatro dünyasına da gireceğim diyorum ya. Yani orayı da çok ihmal ettim. Çünkü biraz önümüzdeki sene yeni sezonla beraber tiyatroya da gitmek istiyorum. Gitmeye başladım <laughs> tiyatrolara. Fakat önümüzdeki sezon size daha ayrıntılı bahsedeceğim. O konularla da ilgili böyle detaylı programlar yapmayı düşünüyorum. Bakalım ne kadar gerçekleştirebiliriz, gerçekleştirebilirim. Efendim şimdi evet.
3 dakikalık bir girişten sonra hemen yeni gelen kitapları göstermek istiyorum. Ondan sonra da bahsedeceğim kitaplara geleceğim. Ayrıntılı olarak size bahsedeceğim onlardan. Bilgi Yayınlarından başlamak istiyorum efendim. Manuel Vilas'tan Neşe. Zeynep Paftalı'dan Nergis Zamanı. Efendim Zeynep Hanım'dan şöyle bir bakmak istiyorum. Evet. Salih Can Sezer'den Yeni Hayatlarının İlk Günü Öykü efendim geldi. Bunlar Bilgi Yayın Evi'nden. Efendim April yayınlarından bir kurgu dışı. Ben böyle kurgu dışıları seviyorum. Hatta biraz önce geldi. Biraz gelir gelmez de karıştırdım. Servet şehri Venedik, Haçlı Seferleri ve Osmanlı tehdidi arasında bir ticaret imparatorluğu. Venedik'in o küçücük haliyle bir kara parçası olmamasıyla beraber nasıl dünya için önemli bir ticaret alanı olmasını anlatan çok güzel içeriğine baktım. Çok güzel. Okuyacağım ve paylaşacağım sizlerle İleride. Jodi Picoult kitaplarını yayınlamaya devam ediyor April. Kambur Balina'nın şarkıları. Libera'dan Türlerin Kökeni efendim. Kim Bo-young Kore edebiyatından. Olive Bulvarı Şifacısı Manuel Munoz'dan. Munoz önemli bir yazar efendim. Hemen Vakıfbank Kültür Yayınları'nı geçmek istiyorum. Gurbi'den Divan, Bektaşi Edebiyatı'nın son klasiği. Önemli kitaplar bunlar efendim. Leon Lederman, Christopher Hill, Simetri, Evrenin Görkemi. Shelley Hones, benim en ilgimi çeken kitap Edebi Coğrafya. Tabii ki didik didik edeceğim ve sizinle paylaşacağım efendim. Ve Allah'ın Kulu Deniz Grill, İslam maneviyatında Hazreti Muhammed efendim. Vakıfbank Kültür Yayınlarından da bu kitaplar gelmiş durumda. Everest Yayınlarından özellikle şu Peter Nadas Anılar kitabı çok ilgimi çekti. Javier Cercas'ın kitaplarını basmaya, Javier Cercas doğru okuyorum. Bağımsızlık efendim. İlgimi çeken kitaplar arasında. Can Yayınlarından efendim Albert Camus'un İnsanlık Krizi. Jean Giona'nın Tepe. Yapı Kredi Kültür Yayınlarından Ben Lerner'ın Atocha'dan Ayrılış efendim.
Şöyle yabancı. Evet. Çağımızda Veba ve Ölümü Yaşamak. Jacqueline Rose. Önce bir yabancıları göstermek istedim. Laurent Seksik'ten Franz Kafka Ölmek İstemiyor. Ömer Seyfettin'den Kayıp Günlük ve Von Sadristian'ın Karısı. Şiir Dünyadan İbaret Nazım Hikmet üzerine yeni çalışmalar. Sanat Dünyamız. Efendim, Küçülme Nasıl? Evet, bu kadar. Şimdi yeni gelenler ve hemen şunu göstermek istiyorum. Şimdi Buket Arpatlı'yla Korkunun Kıyılarında Sel Yayınları'ndan çıktı bu öykü kitabı. Bu yılın en iyi öykü kitabı. Kesinlikle hem sevgili Buket çok farklı bir kulvara geçiyor. Çok bambaşka bir tarih anlatısıyla karşımıza çıkıyor. Çok bambaşka bir şey yapıyor gerçekten Korkunun Kıyılarında. Çok şaşırdım. Çok beğendim. Harika öyküler okudum. Buket Arpatlı'yla bu öyküleri konuştuğumuz Sanat Kritik'te yayınlanan bir söyleşi yaptık. Çok da kapsamlı. Tavsiye ediyorum efendim. Instagram'da paylaşıyorum. Sürekli bugün de paylaştım. Ebru Ojen'in Belgrad Kanonu ile ilgili yazdım efendim. Artful Living'de yayında bu Belgrad Kanonu ile ilgili yazdığım incelemede bu yılın en iyi romanı bu da. Çok başka bir kulvar yani bambaşka. Yani zaten tamamen kulvarını kendi belirlemiş bir yazardan bahsediyoruz. Ebru Ojen'den bahsederken. Hem mekan seçimi, hem karakterlerin yazılışı, hem karakterlerin analizi, hem olay örgüsü, hem hikayenin anlatılması açısından, hem de bir çocuk karakter olması. Yani Ebru Ojen söz konusu olduğunda, Ebru Ojen romanları söz konusu olduğunda zaten bir çocuk her zaman çok önemli oluyor onun romanlarında. Burada da çok önemli, Belgrad Kanonu'nda da çok güzel bir roman okuyacaksınız ve pişman olmayacaksınız alıp okursanız eğer. Şimdi efendim geçelim. Jorge Amado, Jorge Jorge deyip duruyorum. Tabii ki yanlış söylüyorum. Lütfen kusura bakmayın. İspanyolca'da J'ler H diye. Jorge Amado efendim, Marquez'in de çok etkilendiği bir yazardan bahsediyoruz. Yani kendisinden sonra gelen tüm yazarları etkilemiş bir yazardan bahsediyoruz. Her kitabı çok etkili. Ben Mucizeler Dükkanı'ndan da çok etkilenmiştim mesela. Şimdi Ölü Deniz'i tavsiye ediyorsunuz. Ben kitabı paylaşınca Ölü Deniz'i tavsiye eden dostlarım oldu. Onu da okuyacağım kesinlikle. Ölü Deniz miydi bu arada? Ben yanlış söylemek istemiyorum. Yazarın Ölü Deniz. Doğru söylüyorum. Onu da okuyacağım sevgili dostlarım.
Tarçın Kokulu Kız inanılmaz. Bir kere bunu söyleyeyim. Bir kere Gabriela karakteri inanılmaz yazmış yazar. Göçmen bir işçi kızını yazmış. Fakat bunun da ötesinde şimdi iki karakter de çok önemli. Yani hem erkek karakter de çok önemli. Gabriela zaten çok önemli bir yazar. Yani Gabriela üstünden kurmuş anlatmak istediği hikayeyi. Politik arka planını da karakterler üzerinden anlatıyor yazar. Zaten hani biz hep böyle ırkçılığı, kökenciliği, kimliksizliği vesaireyi falan hep hani böyle farklı coğrafyalar üzerinden konuşuyoruz ya. İşte ben mesela Orta Avrupa Edebiyatı'nı çok seviyorum ve sürekli oradan konuşuyoruz bu konuyu. İşte ırkçılıktı vesaireydi bilmem ne falan. Brezilya'da da bunun hani inanılmaz boyutlarda. Bunu en iyi anlatan yazarla karşı karşıyayız. Bir kere onu söyleyeyim. Yani bu kimliksizliği, kimlik, aidiyet ihtiyacını, kimlik ihtiyacını, ırkçılığın ve işçi sınıfına yapılan işte köleleştirmenin nasıl olduğuna dair çok iyi anlatılar kuruyor yazar. Burada da öyle. Burada da üstelik yani bir işçi kızı, göçmen bir işçi kızı var. Bir de erkek karakter ayrıca Suriyeli ve Arap bir adam. <laughs> Yani tam da şimdi işte hemen cebimizde olup biten bütün o karmaşaya, savaşa ya da bir cevap olarak aslında Tarçın Kokulu Kız var. Öyle okudum ben. Çünkü zihnimiz şimdi gündelik dünyaya dair de yani günlük hayatımıza dair de bir savaş meselesi. Sürekli bir savaş ortamı, işte kıyımlar, işte tamamen insanlığı, işte o Arapları ortadan yok etme meselesi ne dayalı bir sistem mevzu bahis olduğu için, yani onların topraklarını işgal etme gibi bir durum söz konusu olduğu için burada bir Arap karakterin, erkek bir Arap karakterin yazılıyor olması, o karakterin de göçmen bir işçi kızına aşık olup onların arasındaki ilişkinin bazı sahneleri inanılmaz güzel yazılmış gerçekten. Yani o sahneleri okumanız için bile bu romanı okumanızı isterim. Bütün o sahnelerde ülkenin tüm röntgeni çekiliyor. Tarihsel röntgeni de çekiliyor. İçinde bulunan günlük meselelerin röntgeni de çekiliyor. Hakikaten Gabriela karakteri çok güzel yazılmış. Sanki böyle vurdum duymaz hoppa gününü gün eden özgürlükçü bir yaklaşım olan ama öyle değil. Bambaşka bir şey sunuyor o karakter üzerinden yazar bize. Tarçın Kokulu Kız'ı mutlaka tavsiye ediyorum. Mutlaka tavsiye ediyorum. Bu anlamda çok önemli kitaplardan biri.
Şeytanın Çalgıları Nancy Huston efendim yine böyle ezber bozan, hem yaptığı kurgu adına sanat dünyasını alt üst eden, yani sanat dünyasının bakış açısını alt üst eden bir kitapla karşı karşıyayız. Şeytanın Çalgılarında da bir 18. yüzyılla günümüz dünyasının karşılaştırılması, 18. yüzyılda yaşamış bir müzisyen, kurgusal anlamda yaşamış bir kadın müzisyenin günümüzde yaşayan bir akademisyen tarafından biyografisinin araştırılması ve bunun üzerinden sanatın yani şimdiye kadar dünya literatüründe oluşturulmuş sanat meselesini tamamen yıkan, yeniden inşa etmek isteyen, bu anlamda da meseleyi 18. yüzyıldan alan ve günümüze kadar getiren bir anlatı söz konusu. O yüzden de ben bu tip deneysel, bu tip avantgard romanları çok beğeniyorum. O yüzden de size tavsiye ediyorum. Karakterler yine çok iyi yazılmış. Günümüzde yaşayan bir karakterin 18. yüzyılda yaşamış bir karakteri özümsemesi ve anlatması ve onun üzerinden bir hikaye kurgulamasını inanılmaz güzel buluyorum ben. Çok çok ne bileyim iyi bir egzersiz olarak görüyorum. Okuma edimi adına ve tabii ki edebiyat adına. Yani bu tip farklı metinler okumak benim zihnimi her anlamda daha iyi çalıştırıyor. Karakterlere bakış açısı, olaylara bakış açısı, yüzyıllara bakış açısı, tarihi perspektifler hem günümüz itibariyle tarihi perspektif hem de o zamana dair tarihi perspektif kafamızda daha iyi şekilleniyor. Bu yüzden önemli. Burada yine bir hani feminist bir yaklaşım da söz konusu tabii ki. Çünkü Nancy Huston zaten disiplinler arası yazan, metinler arası yazan bir yazar olarak feminizme de dikkat çekiyor. 18. yüzyılda yaşamış kurgu bir karakterin, bir kadın karakterin, bir müzisyenin hayatına zoomlanarak. Başka bir feminist yazar efendim, tamamen o da ezberleri bozan bir yazar. Sara Ahmed Şikayet, oyun bozan bir yazar. Yani feminist metinleri böyle alıp da tek tek şu metin şöyle, bu metin böyle demiyor. Fakat yaptığı araştırmalarla gerçekten de oyun bozan bir tavır sergiliyor. Kurgu dışı bir kitapla karşı karşıyayız. Bir kere onu söyleyeyim. Sara Ahmet'in şikayetiyle Sara Ahmet'in kitabı mevzu bahis olduğunda Queer Düşün serisi efendim. Haziran ayı biliyorsunuz bütün dünyada bir eşcinseller ayı olarak kutlanıyor. Queer ay olarak kutlanıyor. Bu da önemli. Tam da Sel Yayınları'nın kitabının bu döneme gelmesi de önemli diye düşünüyorum.
Şikayet feminist bir pedagoji çalışması olarak lanse ediliyor kitabın arkasında. Yazar şikayet biyografileri adını verdiği bir dosya oluşturuyor. Tamamen kendisine gelen e-maillerden, tamamen hoca olarak öğrencileriyle yaptığı paylaşımlardan yola çıkarak kendine gelen e-mailler, telefonlar ve birebir şikayetler üzerinden yola çıkarak ve bu şikayetleri de araştırarak bu farklı cinsel yönelimlere sahip kişilerin hayatlarına kasteden insanları şikayet etmeleri ni anlatan bir kitapla karşı karşıyayız. Fakat öyle bir şey ki bu şikayet, şikayet edenin mağdur duruma düşmesini anlatıyor. Zaten öyledir ya, yani bir durum, yani toplumun ses çıkarmadığı özellikle durumlarla ilgili olarak hiç sesini çıkarmadığı fakat suç sayılan durumlarla ilgili olarak siz bir şikayette bulunduğunuzda suçlu duruma düşersiniz. <laughs> Tam olarak bunu anlatıyor. Ve bunu kendine gelen geri bildirimleri bir araya getirerek, bu e-mail olabilir, telefon olabilir, gelip birileri ona birebir de anlatıyor olabilir ve bütün bu geri bildirimleri kendisi de tabii ki araştırıyor yazar. Bütün bu dokümanlar da bunun içinde okuyoruz. Bu anlamda hem şikayet mekanizmasının nasıl çalıştığı, yani sadece bir feminist yaklaşım üzerinden değil, yani illa konunun feminizmle alakası olması gerekmiyor. Bir apartmanda oturuyorsunuz, üst komşunuz, alt komşunuz sizi bir şekilde taciz ediyor. İşte yüksek müzikle, işte ne bileyim otoparkta sizin aracınızın yerine park etmesiyle vesaire herhangi bir sebep olabilir yani. En ufacık günlük meselelere dair. Gidiyorsunuz karakola şikayetçi oluyorsunuz ve siz suçlu duruma düşüyorsunuz efendim. Aslında konuya büyük perspektifte buradan bakan bir kitapla karşı karşıyayız ama Sara Ahmed çok önemli feministlerden birisi olduğu için bu konuyu tamamen feminizm üzerinden ele alıyor ve şikayetin çağımızda nasıl algılandığı, suç unsurunun nerelere gittiği, suçsuzken nasıl suçlu durumuna düşürüldüğümüz ve kendimizi rahatsız hissettiğimiz son derece huzursuz bir dünyayı bize anlatıyor sevgili dostlarım. Bugünlük bu kadar. Bugünkü balkon mesaim size anlattık. Bugünlük bu kadar değil. Fikret Adil, garip bir tesadüf.
Bundan da bahsedecektim. Hemen bahsedeyim. Burada İstanbul'da Fikret Adil bir gazeteci efendim ve bu kitap da Seval Şahin ve Esin Hamamcı tarafından derlenmiş. Önemli bir entelektüel, İstanbul'da yaşamış ve İstanbul'un bütün o Beyoğlu, işte Fatih, işte o Eminönü, oralarda tüm mekanlara girip çıkmış ve işte orada sanatçıların dedikodularının yapıldığı, sanat dünyasının dedikodularının yapıldığı bir ortamın içinde çok önemli bir entelektüel olarak var Fikret Adil ve bütün bunların bu yaşadığı şeylerin toplandığı bir kitapla karşı karşıyayız. O dönemin İstanbul'unu anlatan, yaşadığı dönemin İstanbul'unu anlatan bir kitapla karşı karşıyayız. İlgimi çekti bu çünkü Cumhuriyet'in ilk yılları, o renkli dönemleri, o bizim işte keşke o dönemlerde yaşadığımız bir İstanbul dönemi var ya, hani artık hiç yaşanmayacakmış gibi olan. <laughs> Çünkü artık İstiklal Caddesi o kadar öyle bir boyuta geldi ki neredeyse işte İstiklal Caddesi'nde aşağı yukarı yürürken sanki yabancı bir ülkede yürüyormuş hissiyatı yaşıyoruz. Fakat tam da İstanbul'un İstanbul olduğu, Beyoğlu'nun Beyoğlu olduğu, İstiklal Caddesi'nin İstiklal Caddesi olduğu bir dönemde yaşayan bir entelektüelin yazdığı şeyler, araştırmaları, notlarıyla karşı karşıyayız. O yüzden de ben bu tip şeyleri de okumayı çok sevdiğim için ben hemen her şeyi okumayı çok seviyorum. <laughs> O yüzden de bu kitaptan Instagram'da paylaşmadım ama burada bahsetmek istedim. Evet, şimdi bu kadar. Bitti. <laughs> Çok teşekkür ediyorum efendim dinlediğiniz için. Böyle yaz sıcağında balkonda seslenmeye devam edeceğim sizlere. Güzel bir yaz dönemi diliyorum. Haftanız güzel geçsin. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinizi sarılıyorum ve sevgilerimi gönderiyorum.